Evet arkadaşlar, şu anda Dörtyol'un meşhur şırdancısına gelmek üzereyiz. Gördüğünüz gibi şurada paça mumbar yazıyor.
Burada, burası. Bakın burası.
Şırdan, evet. Şehri ziyafet yazıyor şuradan.
Şehir.
Evet, gelelim bakalım şöyle. Evet, şuradan.
Açar.
Evet arkadaşlar, şu anda Dörtyol'un meşhur şırdancısına gelmiş bulunmaktayız.
Şırdancı Ateş. Benim en güzel yediğim şırdana geçebilir mi?
Hani senin en güzel yediğin şırdan nerede Çağan?
Kuzenimin dükkanı.
Kuzenin dükkanı mı?
Küçük bak şey var, ateş var ya küçük hani.
Öyle mi?
Evet.
Ona dükkan açmıştı, o satılacaktı.
Şırdancı Ateş mi?
Evet.
Evet, şuradan yaptım.
Hiç gösteremedim ben sana.
Evet babacığım.
Geliyorsa ha gelmiyor.
Evet arkadaşlar, şöyle şırdancı Dörtyol şırdancısına geldik.
<laughs> Salatalık.
Şırdanımızı bekliyoruz.
Çok.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi ne geldi? Böyle maydanoz, domates falan geldi.
Şırdancıda bıçak verilmiyor.
Bazıları elle yemiyor.
Evet arkadaşlar.
Bazıları böyle yiyor.
Dörtyol şırdanı kibar yeniyor. Adana gibi değil.
Bıçak hiç yok.
<laughs> Evet, yani Çınar ve Çağan çok şaşırdılar.
Bıçak.
Yanına çatal, bıçak, kaşık gelince.
Ben değil ki, ben görüyordum. Ben görüyordum baba.
Evet.
Biz de istediğinde veriyordu.
Ama bıçak yok ki.
Evet, bıçak yok. Çatal ve kaşıkla yeniliyor babacığım buranın şırdanı.
Hayır bak, bıçakla bölüyorsun.
Evet, hadi gidip bakalım şeylere.
Evet.
Aa tamam, burada geliyor.
Evet, şırdanlarımız da geldi. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar. Adana'nın meşhur şırdanı değil bu.
Baba bu da gerek yok.
Dörtyol'un meşhur şırdanı. Neye gerek yok babam?
Buna.
Gerek yok mu?
Hı.
Evet arkadaşlar, afiyet olsun.
Bir geldi.
Evet, şırdan geldi arkadaşlar.
Gördüğünüz az önceki görüntüden.
Evet, şu anda kibar kibar yiyecekler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bizde öyle elle yemek olmaz. Biz çok kibarız.
Ben dayım da elle yiyorduk biz.
Babacığım işte, evet,
Çatal verilmiyordu bize.
Evet.
burası Dörtyol. Dörtyol kibar insanların şehri. O yüzden evet, Adana gibi değil babacığım buranın insanı.
Alırım da kibar. Alırım kibar ama.
Evet, Adanalılar çok kaba, biz Dörtyollular çok kibarız. Değil mi babacığım? Aslında biz de Adanalıyız. Şaka arkadaşlar. <laughs> Bizler Adanalıyız. Adanalıyız hatta. Gördüğünüz gibi <laughs> Çınar elle yemeye başladı.
Adanalıyım.
Kibarlık bir yere kadar. <laughs> Yani Çınar'ın kibarlığı bir yere kadar. Yani bıçakla kesti ama gördüğünüz gibi elle yedi. Maşallah. Afiyet olsun Çınar'cığım. Limonu sıktın mı Çınar? Oğlum pul biber de at. Bak acı bir pul biber. Çok güzel.
Ben birazcık atıyordum Adana'dan. Hatta yumurtalık da desek Adana'nın yumurtalık ilçesi.
Evet, Yumurtalık ilçesinde şırdanı meşhurmuş. Öyle diyorlar.
Evet, ben dayımın şırdanı.
Evet arkadaşlar, Yumurtalık'ta Şırdancı Ateş diye bir şırdancı varmış.
Ama kapandı.
Mutlaka uğrayın. Açılınca uğrayın ama. Evet. Yazın Çağan ve Çınar'ı orada bulabilirsiniz. Onlarla bol bol fotoğraf çektirebilirsiniz. Değil mi Çınar?
Bazenleri ama.
Bazen dedim orayı tattığımızda göremeyeceksiniz ama.
111 Türkiye. Biz yine de şeyde bu görünürüz.
Evet. Oğlum ben size ayran istemiş miydik?
Evet.
Hayır.
Evet.
Evet. Abiye seslene bir.
Yok istememiştik baba.
<laughs>
İstemiştik bence.
Aramızda söylemiştik.
He. Aramızda mı söylemiştik?
Evet.
Sanırım.
Allah Allah. Abiye söylemiştik. Abi de getiriyor bak burada. Evet, ayranlar da geliyor arkadaşlar. Şöyle. Evet, ben daha yiyemedim bile. Çocuklar bitirdiler. Ayranlarımız da gelsin de ben öyle başlayacağım. Evet, afiyet olsun. Bu ayran da Eker marka ayran.
Abi görünce şaşırdı, gördün mü baba?
Evet, görünce şaşırdı. Hadi afiyet olsun çocuklar, artık ben de yiyeyim.
Niye? Benim. Herhalde ya.
Evet ya, elle yemeği yiyince çok şaşırdı abin sana var ya. Senin çok kibar olduğun için abin şaşırdı.
Hayır, ağrı gelen.
Ha, diğer gelen abim şaşırdı.
Hı hı.
<laughs> O da evet, bu Adanalı.
Bu adalan ama dedi.
Adanalı olduğumuzu hemen anladılar ya. Evet, Adanalı demek şırdanı elle yemek demek.
Ben pilavı elle yiyorum.
Evet. Arkadaşlar 3 parmak çok önemli. Burada lezzeti veren zaten bu 3 parmak.
Ben şu an <laughs> o yüzden biliyorum.
<laughs> Evet. Arkadaşlar şimdi bitirdiler maşallah çocuklar. Ve
Daha az önce oldu bitirdik.
evet, az önce oldu. Bitirdiler ve birer tane daha söylediler. Evet, ben de gördüğünüz gibi kibar kibar yiyorum şöyle. Daha bitiremedim ben.
Ben elle yemeye başladım en son.
Evet.
Testinden.
Çınar kibar kibar başladı ama sonra elle yemeye devam etti niyeyse.
Ben de.
Evet. Çağan da öyle.
Ben çatalla yedim. Etini, pilavını da.
Çağan doyamadığı için birazdan kağıdı da yiyecek. <laughs>
<laughs> Sosunu alıyorum. Sosu güzel.
Sosum güzel.
Ben bir ipini yemiştim. Bir ip kaldı.
Evet. Çınar ipini de yedi. Çağan da ip yedi herhalde. Çağan ipler nerede? Ha, ipler burada iyi, ipleri yememiş.
Ama et kalmış.
Et mi kalmış? Ama babam bırakma ya. Evet. Ye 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 etlerini.
Bak baba bak.
Oğlum ipte et bırakmayın ya. Günahtır, günahtır.
Haram. <laughs>
Evet, haramdır. Bırakmayın öyle.
Haram olur.
Evet.
Evet, birazdan birer tane daha gelecek.
Hadi getirin ya.
Evet.
<laughs> Cila öyle denmez.
O zaman ben bunu yiyorum.
<laughs> Oğlum <laughs> durun.
<laughs> Kağıdı ben yiyordum.
<laughs>
Küçükken hep kağıt yerdim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kağıt yiyor Çınar. Açlıktan tamam Çınar yeme artık.
Ben
Evet arkadaşlar, beklenen şırdan nihayet geliyor. Evet çocuklar açlıktan öleceklerdi az kalsın. Abi son anda imdatlarına yetişti. <laughs> Teşekkür ederiz.
Başka bir arzunuz var mı?
Çok sağ olun. Bizim çocuklar Adanalılar. Çok severler şırdanı. Diyor ben yemeyeceğim. Ben teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Çay içer misin abi?
Vallahi iyi olur. Evet çocuklar devam etsinler şırdan yemeye. Ben de kendime çay söyledim.
çay keyfine.
Evet, ben de çay keyfi yapacağım.
Bir de şuradan geçeyim.
Oğlum bu da ses sürsem daha rahat olmaz mı? Şimdi sürüyorum atmıyorum.
Ben şurada şuradan saklayacağım.
Tamam. Limon da sıktınız mı? Limon da çok güzel oluyor ha şırdana. Limon, pul biber, kimyon. Şırdan da çok güzel olur.
3 ana malzeme.
Buna da
Evet. Tuzu eksikse tuz da tabii. Evet. Yine kibar kibar yemeye başladık biz. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şırdan böyle yenir. Şırdanın en kibar halini Çınar'dan öğrenin. Çınar Bey, şırdan nasıl yenir? Bize anlatır mısınız? Nasıl kibar yenir böyle? Siz nasıl beceriyorsunuz bu kadar kibar yemeyi bu şırdanı?
şey demiyorum ya.
Kibar yemiyor musun? Çok kibar yiyorsun bence. Evet, benim de çayım geldi. Teşekkürler. Evet arkadaşlar. Çocuklar şırdan yemeye devam etsin. Ben de çayımı içeyim.
Ben başlayacağım
Videonun burada sonuna geliyoruz.
Evet, bay bay.
İnşallah bunlar doyarlar.
şimdi.
Sonraki videomuz
Sonraki videomuz ne olsun Çınar?
dağda olacak.
Evet, sonraki videomuz dağda olacakmış. Dağa gideceğiz. İnşallah. Bakalım orada da bir video çekeriz.
Ben şuradan alayım mı?
<laughs> Bizim Tosuncuk. Tosuncuk hanginiz?
Bu.
<laughs> Çağan herkes biliyor.
Bu.
Arkadaşlar Çağan'ımızın lakabı Tosuncuk. Maşallah. Arkadaşlar şimdi
Şimdi videonun sonuna geleceğiz ama ben şuradan şuradan yarısını yedim.
Çınar ikinci şırdanının yarısını bitiremedi. Ne oldu peki? Çöpe attık değil mi? Çağan.
Hayır ben yedim.
Evet,
<laughs>
Çağlar çöpüne.
sen
Çağan çöpünü atmışız. <laughs> Vahşi Çağan Çınar'ın yarımını yedi. 2,5 tane şırdan yemiş oldu.
Çınar 1,5 tabii. Her zamanki gibi açımdan aç olmaz. Değil mi?
Evet. Çağan'cığım doydun mu? Tosuncuk.
Böyle.
Hayır, 2,5.
Evet, şöyle bir yürü de endamını görelim Çağan ya. Bir baka bakalım. Gel buraya gel. Koşma koşma. Babam koşma. Zaten 2,5 tane şırdan yedin. Çeyrek öküz yedin maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maşallah diyelim Çağan'ımıza.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Sünnet al ya.
<laughs> Oy oy. Çınar'cığım afiyet olsun.
Maşallah çağınımız sünnet oluyor.
<laughs> Doydun mu Çağan?
Doydum artık.
Maşallah çağına.
Evet. İyi bakalım, hadi afiyet olsun arkadaşlar. Videonun burada sonuna geldik.
Sonra geliyoruz.
Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
Unutun.
<laughs> unutun.